Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde uyandım. Bir şey denemek istiyorum. Şimdi benim bu geçen günlerde aldığım bu Yves Rocher'un temizleyicisi var ya. Bu. Şimdi ben bunu şu sivilce olan kısımlarım arkadaşlar böyle uygulayacağım. Bir de böyle burnumun siyah noktası olan kısımlarını uygulayacağım. Bunun sonucunu merak ediyorum. Çünkü bence bunu bu şekilde böyle biraz kalın uyguladığın zaman daha iyi sonuç alacağını düşünüyorum. Böyle bir 15-20 dakika bekletmeyi düşünüyorum bunu. Şöyle. Hatta şurada da bir şey çıktı yine. Şuraya da uygulayayım arkadaşlar. Bu arada The Purist markasının gerisini yüzümü normal uyguluyorum. The Purist markasının sarı leke diyorum. Sarı bir tane şey var. Onu bayağı araştırdım arkadaşlar. Serumu. Koyu lekelere karşı etkili. İşte içinde bayağı iyi içerikler falan filan var. Hyaluronik asit falan filan. Onu sipariş verdim. Bir de güneş kremi sipariş verdim. Onlar da geldiği zaman detaylı bir şekilde tekrar sizinle deneyimlerimi falan paylaşacağım. Şimdi ben bunu bu şekilde bekletmeyi düşünüyorum. Böyle 15-20 dakika boyunca. Özellikle burun kısmıma ve şu iki tane görmüş olduğunuz sivilceye. Sonrasında yıkayacağım ve bakalım gerçekten siyah noktalara karşı bir etkisi oluyor mu bu şekilde. Çünkü normal yüzünüze sürdüğünüz zaman evet hani güzel temizliyor, siyah noktaları arındırıyor ama aktif sivilce çıkmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani bunun buna bir alakası yok. Benim bunu cildim yapıyor çünkü. Bakalım bu şekilde bir durum güncellemesi olacak mı acaba? Arkadaşlar size şimdi cildimi göstermek istiyorum. Burun kısmım ve şu kısımlarımı biraz kızarttı. Yani bunun iki sebebi olabilir. Ya bana alerji yaptı şu anda. Alerji derken yani fazla geldi cildime. O yüzden şu an kızardı cildim. Ya da cidden şu an işe yaradığı için kızardı diye düşünüyorum. Umarım ikinci seçenek doğrudur yani. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Sonra tekrar geleceğim, bakacağım bakalım nasıl olmuş. Dostlarım şu anda yıkadım ve cildimi gerçekten bayağı kızarttı. Bunun için kantaron yağı sürdüm şu an cildime. Yani ben çok fazla sürdüm. Bayağı sürdüm. Hatta gördünüz siz de. Sanırım bu yüzden ama hani bunun geçeceğini düşünüyorum. Umarım kalıcı olmaz yani. Yoksa bu durum beni çok çok üzer. Çünkü ben bunu hani yaklaşık 2 hafta oldu kullanalı. Böyle bir şey hiç yaşamadım. Ama hani maske gibi sürmek istedim. Yani demek ki bunun özelliği azıcık sürmekmiş. Ben hani maske gibi biraz daha kalsın ve o siyah noktalara daha fazla nüfuz etsin diye düşündüm. Ama keşke düşünmeseymişim yani. Şu an gerçekten burun kenarım, şu kısımlarım, şu alnımın şu kısım ve şurası tam o çok sürdüğüm kısımlar kırmızı oldu yani.
Neyse, umarım geçer diye düşünüyorum. Günümüzü bozmak istemiyorum. O yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sonra ne yapıyorum? Canım çok poğaça çekti. Böyle poğaça yapmak istiyorum. Umarım bu konuda başarılı olabilirim. Arkadaşlar şimdi size yapacağım poğaçanın tarifini vermek istiyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağının yarısı kadar sıvı yağ arkadaşlar. Un, 12 yemek kaşığı un var bunun içinde. Tuz, 2 tane yumurta, peynir, yoğurt koydum. Tabii bunların hepsinin ne kadar ölçekte olduğunu tekrar size söyleyeceğim. Bu mesela buraya bir su bardağı koydum ama hepsini koymayabilirim. Unun alabildiği kadarıyla. Kabartma tozumuz var burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir de arkadaşlar peynir suyu. Ben çok lezzetli buluyorum peynir suyunu da koymak. Çünkü zaten peynirli ve maydanoz bir börek, yani poğaça yapacağım için. Bunu şimdi dilerseniz karıştıralım. Ve arkadaşlar poğaçalarım şu an hazır, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları fırına veriyorum. Ondan sonra çıkınca bakalım tadına bakacağız nasıl olmuş. Arkadaşlar biz bu işte varız. Dokunduğumuz her şey güzelleşiyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Tadına baktıktan sonra zaten size söyleyeceğim. Ciddi misin? İyi. Tuzumuzu nasıl?
Her şey çok güzel.
Tamam, afiyet olsun. Onaylandı arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzümdeki o kızarıklık geçti. Galiba ben çok fazla sürdüm ve hani bu şekilde sürmeyi tavsiye etmiyorum kesinlikle. Sakın onu böyle kalıp kalıp sürmeyin. Çünkü tahriş edebilir cildinizi. Bunu görmüş olduk. Ama onun dışında siyah noktaları temizlemesinden ve hani şu sivilceleri böyle direkt şey yaptı, kuruttu yani aktif sivilceyi. Bu huyu, yani bu özelliği gerçekten çok iyi. O yüzden çok seviyorum bu temizleyiciyi. Sadece çok fazla sürmemek gerekiyormuş. Bunu anlamış olduk. Şimdi size ne giyeceğim bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir kombin yaptım. Şu pantolonu giymek istiyorum. Şu kazağı giyeceğim. Bir de şu ceketi giymek istiyorum. Bir de böyle takı takacağım işte, küpe. Ondan sonra böyle bayağı yüzük takmak istiyorum. Şöyle. Bir de şu saatimi takacağım. O zaman bunlar giyilsin ve gelinsin. Dostlarım giyindim. Size kıyafetimi, kombinimi daha sonra göstereceğim. Şu an makyaj yapacağım çünkü. Alıyor gideninle bana katlananı. 90'lar pop. Umarım siz seviyorsunuzdur çünkü ben çok seviyorum. Oje de sürmem gerekecek arkadaşlar bu arada. Çünkü ojem battı. Sabahtan beri elim suda olduğu için.
Hiç bakma bu gece. Peki ben 90'lardan rap'e bu kadar geçiş yapmam. Bu şekilde hızlı. Yoktu başka, içim gidiyor bu başka. Oje sürdüm bu arada çaktırmadan size. Diyorum pudra süreceğim. Şu rengi süreceğim. Benim hala tek far fırçamla. Hala eskisi gibiydi. Aklıma bakar mısınız? Oturup ağlayacağım şu an. Evet arkadaşlar, düzeltebildiğim kadar düzelttim şu anda. Şimdi onun bir kurumasını bekleyeceğim. Bu Beaulis'in aldığını sürmek istiyorum. Allık derse bu farı ben bunu allık olarak süreceğim. Arkadaşlar makyajı makyaj yapan şey rimeldir. Orada bir anlaşalım. Yani böyle kendimi daha iyi göstermek istedim arkadaşlar. Çünkü şu an ışık oradan gitti. Bu şekilde. Gloss sürüp hemen geliyorum. Vereceğim. Makyajımı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Böyle biraz da allık sürecektim ama yani daha ne kadar sürebilirim ki hani. Şimdi size kendimi göstereceğim. Evet dostlarım, evden çıkış yapıyoruz. Şimdi kombinimi göstereceğim birazdan. Bu şekilde. Arkadaşlar merhaba herkese tekrardan. Kardeşim biliyorsunuz ki geçen videomda gördünüz zaten. Şimdi onunla birlikte dışarı çıktık. Böyle hem kahve içeceğiz hem de biraz ders falan çalışacak. İşte ben de onun yanında falan duracağım. Öyle bir şeylere falan bakacağız aynı zamanda. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Teşekkürler. Bir de aynı zamanda belki benim fotoğraflarımı falan çeker kendisi. İnşallah. Amin. Teşekkürler.
Yok Allah korusun bir şey olsa da
Hazırlıyorsunuz Osman Bey şu an.
Fotoğrafını çek fotoğrafımı.
Peki tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Starbucks'a geldik. Bir şeye baktık öyle. Şimdi Osman kahve seçiyor. Ne içeceksin?
Sadece metropol geçiyormuş.
Tamam ben alırım. Sonra ne içeceksin?
Ne para oradan alın bir dakika.
Ne içeceksin?
Bilmiyorum, bakayım şuna.
İyi tamam bak. Böyle şimdi oturacağız burada birazcık. Kahve içeceğiz. Belki biraz fotoğraf falan çekelim. Ya çocuğu geldim Starbucks'a getirdim ders çalışsın diye arkadaşlar. Ya şu kurabiyeleri beğenmedi. Nesini beğenmedi? Evet arkadaşlar, deniyorum şu anda. Bence güzel. Un kurabiyesi gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi Rossmann'a geldim. Şu far paletini almayı düşünüyorum. 42.75'e düşmüş. Renkleri şu şekilde göstereyim size. Boyutu falan da güzel. Makyaj çantama sığacaktır. Böyle yanıma taşımak istediğim bir far paleti olsun istiyorum. Bunu almayı düşünüyorum o yüzden. Rossmann'da satılan şu For Your Beauty'nin fırçaları var arkadaşlar. Bunlar da bayağı düşmüş. Şunu almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Yanlış gidiyordum. Yukarı çıkacağım. Bir sonrakinde artık deneyimleyip size gösteririm nasıl olduğunu. Farı. Bakalım memnun kalacak mıyım?
You, 'cause I only want you.
Arkadaşlar eve geldim. Size aldıklarımı göstermek istiyorum. Birincisi şu pastelin. Zaten var sandım ya. Pastelin bu paletini aldım, göstermiş olduğum. Bir de bu sonunda artık ikinci bir far fırçam var. Çok mutluyum o yüzden. Eve geldim. Şimdi makyajımı sileceğim. Ondan sonra belki bir kahve, bir çay içeriz falan. Efendim anne. Ne? Ne sandı anne? Çeyize geçti şu an, çeyiz muhabbeti. Anneciğim konuşuruz bunları. Hepinize çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video çekiyorum anne. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.